Bu hadsiz kim bana jungle salmıyor? Sen kimsin he? Ban Kha'Zix yazıyor bir de. Maçı kazandıran piki atalım o zaman he. Sizi de çok bekletmeden. Bir tane daha ping atarsan a- senin bak.
You have no flash, little bro. Please. You're dead now, by the way. You're a fucking disgusting dog. Yo, you disgusting pig! Play the game!
Ben o niye yardım almıyorum hiç? Sivir farm falan kesiyor bak.
What I what do I even do about this? Except just insult his entire fucking bloodline. Like, holy shit.
Çok zor muydu mesela bu? Flash'ını aldık, ultisini aldık. Word. <clears throat> Masterclass bir support gameplay. Bu arada Word. Cidden Word. Ne yapıyorum ben? Nasıl kazanacağız burayı? Win trade diyen var. Support'um insan değil diyor lan, hayırdır? <laughs> Sorry. Sorry yazalım. Takıma gelmiş oğlum adam. <laughs> Şu an nasıl eğlendim belli değil bu arada. <laughs> Poppy göstersene. Göstereyim. Şu şeyden çıksam mı ya? Streamer moddan çıkıyorum. Görsün. Şanımızı görsün herkes lobideki. Boy kaç? bir yetmiş beş. bir yetmiş beş boy kısa mı? Ortalama mı? yirmi bir yaşındayım. Daha büyümüyor boyum. Daha uzun da olabilirim, bilmiyorum. Maç intlemeyeceğiz ya. Bu maçı kazanmayı deneyelim. Draft. Garip bir draft var iki takımda da. Karşı mid jungle kötü. Bizim takım genel olarak kötü. Draft olarak. Hayırdır? Bu adam geçen maç bizim takımda böyle oynamıyordu. iki ve ikide kill falan oluyor. Rell aldırmıştır eminim. Kunduz yine yaptı yapacağını. Kunduz bu matchup'ta dün de solo kill almıştı. Bugün de aldı.
Kunduz bu arada Türk lider. Avrupa'da lider diye bir oyuncu var. Champ pool'u ve oynayışı tamamen aynı adamla. Double crab alacağım burada. Yetişiyor muyum ya? <clears throat> Emin değilim yetişip yetişmediğime. Bota gank atmayı tercih etti. İyi oynadı bu arada. Relax mi bu karşı jungle? Relax sanki. Bayağı iyi oynadı. Respect. Top crab'e yetişemeyeceğini anlayıp Top crab'e yetişemeyeceğini anlayıp bota gank atmayı tercih etti ve tahmin edilemeyecek bir gank. Çünkü adamı en son bu kuşlarda gördük. Adam oradan geri dönüp bota gank attı. Ama işe yaramasa biraz geri düşüyor. Çünkü camplerine geç kalıyor ama işe yarama ihtimali yüksek. Karşı mı en azından geri düşüyor. Kötü değil bizim için. Gromp'tan sonra altı olacak mıyım? Bence olmayacağım. yüzde altmış sekiz. Bu senaryoda oluyor muydun ya? Ya olacağım ya da bir minyon kalacak. Ama bence oluyordum. Bakalım. Olduk. Adam ölü ya. Gitmeyelim o adama. Burada normalde invade'im var ama Ambessa gelecek invade'e. O yüzden tam emin olamıyorum. Rell'in move'unu almak worth burada ama bayağı riskli yani. Bunu atmayacağım. Grub'ları oynamak istiyorum. Adam da bot side'da olacak. Burada bir ikilem var. Grub'lara kim giderse diğer tarafın cross map opsiyonu oluyor. Ben mesela diyelim kurtları alıp grub'lara gittim. Adam benim bot side camp'lerini alabiliyor. Adam diyelim kuşlarını alıp grub'lara gitti. Bu sefer ben adamın bot side camp'lerini alabiliyorum. Red ve golemini.
Göreceğim adamın neye gittiğini. Bot side camp'ine mi yoksa grub'lara mı gittiğini göreceğim. <clears throat> Bot side camp'lerine gidiyor. Burada Blue'yu alıp gitmek mi daha iyi yoksa direkt gitmek mi daha iyi emin değilim çünkü direkt gideceğim ya. Orianna'nın base'de yol üstü bozabilirim çünkü. yüzde yüz alacağız onu. Adam gitmemiş grub'lara. Kuşlarını alıp mı gitti acaba? Karşı camp'leri oynayalım o zaman. Kendimi öne geçireyim. En azından red'ini alayım. Adamlar red'e gelirse sonrasında karşı e, top crab'e de gidebilirim. Karşı top crab'e değil de top crab'e. Golemleri de var ama golemler çok fazla olur büyük ihtimalle. Denesem mi? Şuradan almayı deneyeceğim. Flash ultim var. Bu adamın ölmesi benim hatam değil. Kesinlikle benim hatam değil ölse bile. Çünkü burada yaptığımın hani şey olduğunu bilmesi lazım adam. Hırsızlık yaptığımı bilmesi lazım. Burası da aynı şekilde mesela burada fightlamamamız lazım normalde. Ultim falan var. Çıkabilirim çok rahat. Grub'ları aldı adam. Bayağı öndeyim yani. Adamdan bir bir buçuk level öndeyim. Trinity'den sonra kullanabilmeye başlayacağım. İki taraftan da bir jungle masterclass dönüyor ama. Ben daha tilt edici oynuyorum ama karşı jungle'dan. Adam daha garanti oynuyor. Misclick. Adam daha garanti oynuyor. Ben daha tilt edici oynuyorum. İş koyup kaçıyorum. Karşı jungle Relage büyük ihtimalle. Burada Blue'yu almayacağım. Blue bana hiçbir şey vermiyor. Gromp'tan sonra direkt base atacağım. Şu an ping atmam lazım bir de çünkü gank yiyecek. Şu an oyunun en önemli zamanı. Bot lane'imin ölmemesi lazım çünkü. Top side'de gösterdi adam. Top dive atacaklar. Bu Irelia'nın yaptığını hiç sevmedim. Top dive'ını okudum ama yapabileceğim bir şey yok. Burası Irelia'nın hatası. Normalde adamın top'a gidip top'ı koruması gerekiyordu. Onu yapmak yerine Ejder'e başladı.
Dejavu oldum lan şu an. Bunun aynısını L E C'de yapmıştık liderle. Irelia Viego oynayıp. Irelia'nın öyle bir preosu yok ki Talon mu bu? Rage bait mi kanka? Aynı oyunu mu izliyoruz? Adam Bloom alabilir belki. Adam bana face check atacak. Bakabiliriz bence. Güzel E attı. Alacağım farmını ya. Main karakter sendromu. Biraz iyimser oynadı adam. Adamın campleri yokmuş. Boşuna geldik. Irelia bayağı fed. Bu adamın etrafında oynamam lazım. Buna başlayacağım ama iyi mi emin değilim. Kötü olabilir bu. Fight için kullanacağım bunu. Karşıda çok fazla C C var. Bir anda bayılabilirim fight için kullanmazsam. Buradan geçemem. Buradan Sylas gelebilir belki. Flash yok. Öyle. Bak zeki adam. Soraka neden aldı Rift'i? Bra. Devam ederiz ya buna beraber vurup. Ölse bile çok sıkıntı değil. Bir H P'si kalmış bir de. <clears throat> Çok kötü değil. İyi bir shutdown verdi ama. Adam geri, geri ödüyor bize. Int dediğimiz eli. Karşı topside camp'lere gidelim. Bir tatlı bir tane.
My bad. W tuttursam oynardık biliyor musunuz? iki v dört. Bu adam ne yapıyor oğlum? Nasıl gameplay? Bot side'de çok camp var. Normalde bir wave'de almam lazım ama şu an alamam. Çok fazla camp'im olduğu için. Ama top'tan bota pathlesem daha iyi. Karşı jungle ne yapar? Karşı jungle bu bot crab'e oynar mı? Adamlar burada vision almayı deneyecek. Bence ben, ben top side camp'lerine gidemem. Gidersem çünkü bütün vision'ı veririz. Adamlar full kontrol aldı bot side'da. Başlayabileceğiz mi? Başlayabilecekler mi? Sonra kadar base attı. Irelia'dan ayrı oynamak istemiyorum ama burada top'a gitmek zorundayım gibi hissediyorum. Almıyor adamlar. Şu an biz pozisyon aldık Sylas top'ta gösterdiği için. Full pozisyon alıp başlamamız lazım. Bayağı iyi yapıyor Irelia. Gördü direkt o angle'ı. Bak Sylas mid'de şu an. Flash'ı var bunun. Ha, keşke yeseydim ya. Benim hatam oldu. Ping atma, ping atma. Irelia base atmasa belki bitirebilirdik. Karşı camplere bakalım. Broken Blade niye hiç maçına denk gelmiyor? Bizim hayata geç kalmışlık. Geçen yayında demiştim bak. Türkler yurt dışında oynayan Türklerin ne yaptığına dair hiçbir fikirleri yok. Adamın sorduğu soruya bak mesela. Hani o adamın sorması sıkıntı değil. Bilmemesi sıkıntı değil. Sadece keşke yurt dışında oynayan Türklerin brandi de yapılsa, biraz bilgilendirilse insanlar. Ama gerçi şu anda T R liginde oynayan e-sporcuların brandi yapılmıyor. O yüzden çok anormal değil.
Yo, yan, yanlış anlamalık şey değil ya. Bir durum yok. Gezelim şurada oyunu satmadan. Bir W tuşuna basalım. Botu böyle bırakmayı hiç sevmedim çünkü strese sokuyor bizi. Şu an Nash başlamaktan başka bir seçeneğimiz yok. Biraz daha ileride oynaması lazım adamların. Bak bu Vision'ı böyle alamaması lazım. Top'u pushlamamız lazım. Şu an dönmemiz lazım. Adamların şeyi yok. Crit at, atmıyor benim char. yüzde elli critim var ama hissiyat yüzde on iki. O Sivir'e crit atmamam anormal değil mi bayağı? G G. Bayağı güzel maçtı. Bayağı zevkli maçtı. Releş karşı midmiş, karşı jungle Markoon'muş. Karşı support Neo. AGURIN'e geri ödeme yaptık.